E, küfür e, güzelliğin farkına varır da, yani e, çok özür dilerim, mesela öküz de öyle otu gördüğünde çok ilginç görür gider <laughs> yer yani. Değil mi? Mesela bir şeker bir şey yiyecek götürsün gider bakar. Onun için ruhu kalbi tamamen ölmüş, fesada gitmiş bir insan zaten e, insan olmaktan çıkıyor, ölü oluyor onlar. Yani filmlerde bilmiyorum görmüştürsünüz, zombiler vardır.
Evet.
Yaşar gibi görünür ama ölüdür normalde. E, yalnız ben, ben bunu usulen söylemiyorum. Yani gerçekten ölü. Yani mezardakiyle aynı. Fakat e, tek farkı e, üçüncü benden hareket etmesi. Üçüncü ben nasıl olur? Yani herkese tavsiye etmem de mesela rüyada insanlar bazen konuşur. Çoktur konuşanlar rüyada. İşte ben işte şuraya gittim, buraya gittim konuşur. E ya dersin sen bir yere gittin yok, sen uyu rahat et. E tamam teşekkür ederim de gider uyur yine. <laughs> E sorsan sabahleyin sen teşekkür ettin, haberin var mı? Hiç haberi yoktur. Bilmez. Yani şuuru tamamen kapalıdır. Ruhu alınmıştır. Üçüncü beninde ona cevap verir. Daha belirgin bir delil vereyim. E, hipnozda, hipnoz seanslarında bir insan, hipnoz yapılan insan ölür. Yani tamamen ölür. Normal ölür. Yani vefat eder. Derin uyku haline geçer ve şuuru tamamen kapanır. E, hipnozda daha da derinleştirilir hipnoz. Şahıs iyice en derin uykuya sokulur. Sonra dersin gözünü aç, gel karşıma otur dersin. Gelir karşına oturur. E, ben senin arkadaşınım dersin. Nasılsın, iyi misin dersin. Çok iyiyim, teşekkür ederim. Yani kitap okuttur, konuşur. Mesela bana bir kahve yap der, gider kahveyi yapar gelir. Ama şuuru tam anlamıyla kapalıdır. Yani hiçbir şekilde ne yaptığının farkında değildir. Ama hepsini yapar. İşte bu tarzdadır insanlar, bu zombi dediğim insanlar. Yani şuuru tamamen kapalı, üçüncü bende yaşıyorlar. Allah onlara ayet ediyor bakın. Siz onları diri zannedersiniz diyor. Bunun bir yanılma olduğunu söylüyor. Onlar diri değillerdir diyor Allah. Ölüdürler diyor. Fakat siz farkına varmıyorsunuz diyor. Gözlerini görür görürsünüz diyor. Ama aslında gözleri görmüyor onların diyor. Yani ölü oldukları için. Kulaklarını duyar zannedersiniz diyor. Kulakları duymaz diyor. Çünkü ölüler, ölü oldukları için. Kalpleri de yani şuurları da tamamen kapalıdır diyor Allah. Yani gö- kalp gözleri de kapalıdır diyor. Ee, dolayısıyla tam anlamıyla şuuru kapalı bir varlıktan bahsediliyor. Bir ölüden bahsediliyor. Ee, bunlar ne kadar anlatırsan anlat anlamazlar. Peygamberimiz de hatta neredeyse diyor Peygamberimiz için Cenab-ı Allah, neredeyse kendini helak edeceksin onlar iman etmiyorlar diye diyor. Peygamberimiz çok üzülüyor, acayip üzülüyor. Halbuki şuuru kapalı, özel yaratılmış bir varlık adam. Anlamıyor.
Ee, bu konuda e, hipnozla ilgili kitap okuyanlar da görebilirler. Yani olağanüstü özellikler kazanıyor insan hipnozda. Kazanabilir. Mesela bir insanın başını sandalyenin bir tarafına koyuyorlar. Ayaklarının ucunu bir tarafına koyuyorlar. Kas katı kasılıyor. Yani tavsiye etmem de ama yani üstüne ağırlık mesela elli altmış kilo, yetmiş kilo ağırlık konuyor. E, taş gibi duruyor. Hiçbir şey olmuyor. Yani hangi insan bunu yapabilir? Yani e, sırt üstü yatıp böyle ensesini bir, bir sandalyenin kenarına başını koyup ayağının ucunu da bir yere koyup ayak parmaklarını bir yere koyup o şekilde durabilir mi bir insan?
Duramaz.
Kesin duramaz yani. Yani hayır, hiçbir şey girmiyor. Bu olduğu gibi üstüne ağırlık konuyor, buna rağmen duruyor. Yani hipnozun etkisi. Mesela çocukluğunda yedi yaşa döndürülüyor. O ölü halindeyken bakın, ölü halinde, üçüncü bendeyken. Çocukluğuna döndürülüyor. Mesela sen şu an yedi yaşındasın. Mesela bin dokuz yüz yetmiş bir yılının e, Ekim ayının on ikisindesin deniyor. Saat diyor bir. E, öğleden sonra birdesin şu an diyor. Anlat diyor. Şu an diyor babam içeriye girdi diyor. Elinde paketler var diyor. Ondan sonra şu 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 şunları almış diyor. Bütün detaylarından en ince detayına kadar, yani getirdiğim alım markasına kadar, masanın neresine koyuyor, <laughs> ne yapıyor falan, geçmişte olan olayları böyle milimetrik olarak anlatıyor. İşte e, insanların ahirette şaşırdığı bilgi bu. Diyorlar ki insanlar imtihan olurken, bu nasıl bir şey kitap ki diyorlar, her şeyi sayıp dökmüş. Yani bütün detayları anlatıyor. Nasıl oluyor bu diyorlar. Kendi vücudu söylüyor. Kendi vücudu konuşuyor. İnsan vücudunda işte bu bilgi kodlu. Kur'an buna işaret ediyor. Ve bunu e, sadece anlatmıyor, fiilen ispatı mümkün. Yani hipnoz yapan herkes bunu bilir. Mesela beş yaşına döndürmek de mümkün bir insanı. Mesela beş yaşında balkonda bisikletten gezdiğini zannediyor. Koskoca adam mesela altmış yaşında adam çocuk sesleri çıkartmaya başlıyor. Çocuk gibi konuşuyor. <laughs> Yani bilinir. Bak, bakın internete göreceksiniz. Bu böyle hani usulen anlatılmış bir şey değil. Ha nereden biliyorsun diyeceksin belki. Yani ben emin olmadığım bir şey anlatmam. Değil mi? Ben ne anlatıyorsam yani emindirim inşallah.